Merhabalar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Geçen antrenmanınız nasıl gitti? Tatil nasıl gidiyor? Ya da pandemi nasıl gidiyor? <laughs> Bizler çalışıyoruz sizler için. Bugün yine bir antrenmanla beraberiz. Bugün terabantla çalışacağız. Yani sizin deyiminizle pilates bandıyla. Göğüs hareketlerimiz var bugün. Yine üç çarpı on beş şeklinde yapacağız. Ben size bir setini göstereceğim. Fakat siz devamında hareketin diğer iki kısmını yaparak üç çarpı on beşe tamamlamış olacaksınız. Evet, hazırsanız başlayalım mı? Tamam. Şimdi ilk hareketimin adı fly. Yani uçuş anlamına gelen bu hareketim tamamen göğüs hareketim. Şimdi bantlarımızın üç tane şekli var. Başlangıç, orta ve zor. Benimki orta seviye. Şimdi aldım bunu sırtıma dayadım. Ne alta ne yukarıya. Tamamen kollarıma. Vücudum yine T şeklinde. Kırmıyorum. Kollarınızı isterseniz böyle, isterseniz böyle yapabilirsiniz. Benim tavsiyem bunu buraya dayadıktan sonra rahat bir şekilde birer kere sarın ve hareketimize başlayın. Kollar dik, başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, zorlanıyorsunuz. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve başardık mı? Hareketimizi bitiriyoruz. İkinci hareketimizdeyiz. İkinci hareketimizin adı lateral raise, yana açış. Aldık bandımızı, ayağımıza sıkıştırdık. Bu tek tek yapabileceğimiz bir hareket. Nereye çalıştırıyor? Omuz kaslarınızı, yani deltoidlerinizi. Kollarımız dik. Bir kere sarmanız hareketi daha rahat yapmanıza sebep olacak. Aldım. Ayaklar açık. İsterseniz buradan destek alın ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beşte çektik ve bıraktıktan sonra setimizi daha tamamlamadan diğer ayağımıza geçiyoruz. Diğer kolumuza geçiyoruz. on beşte burayı yaptıktan sonra hareketimizin birincisi tamamlanmış oluyor ve iki, üçü bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Üçüncü hareketimizin adı biceps curl, yani ön kol kas gruplarımız. Şimdi lastiği aldık. İki ayağımızın altına sıkıştırdık. Kollar dumbbell'larda yaptığımız gibi yapışık değil, tamamen ayrı. Bilekler önde dik, kesinlikle kırılma yok. Önemli olan bileklerinizle hareketi rahat yapabilmeniz. Yine üç çarpı on beş yapıyoruz. Evet, hazır mıyız? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, gördüğünüz gibi on dört ve on beşte titriyorum. Aslında kaslarımı çalıştırıyorum. Dördüncü hareketimizdeyiz. Dördüncü hareketimizin adı triceps curl. Yani arka kol kas gruplarımız. Ne yapıyoruz? Lastiğimizi alıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Elimizi tuttuk. Ben sağ kolumun e, trisepsini çalıştırmak istediğim için tuttum soldan. Tutabildiğim kadar. Kesinlikle lastikte boşluk olmayacak ve önceden kaldırabildiğiniz kadar deneyin ama sizi de lütfen biraz zorlasın. Bolluk ve boşluk olmasın. Şimdi ne yapıyorum? Kolum dik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşte hareketimizi üç set yaptıktan sonra bitiriyoruz. Beşinci hareketimizin adı rowing. Yani burada ne yapıyoruz? Sırtımızı çalıştırıyoruz. Sırt kas gruplarımızı çalıştırıyoruz. Bandımızı aldık. İki ayağımızın altına sıkıştırdık. Bacaklarımızı kırdık. Kollar dik. Bunu dumbbell'da da yapmıştık hatırlarsanız.
Çekiyoruz. Nereye? Yan karın boşluklarıma. Kollarım dik. Böyle. Evet. Kırabilirsiniz dizlerinizi. Başlayalım. bir, iki, sırt sıkıştırıyoruz. üç, dört, beş, altı, sırtınız sıkışıyor mu? yedi. Ben hissediyorum. Siz de hissediyorsunuzdur. Eminim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beşte bitiriyorum hareketi. Altıncı hareketimiz, son iki hareketimizde bacak antrenmanıyla tamamlayalım istedim. Şimdi lastiği düğümledik. Evet, şöyle geldim. Ben geçirdim bacaklarıma. Şu şekilde bacağınızı açın omuz genişliğinde. Omuz genişliğinde açmanız yeterli olacaktır. Biraz sizi zorlasın. Bu hareketimizin adı leg raise. Yani yana açış. Ne yaptık? Eller belde. Yandayız. bir, iki, üç, dört, beş. Ayak yere değmiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalçanızda da hissediyor musunuz? on bir, on iki, on üç, on dört, on beşte bıraktık. Bunu üç çarpı on beş şeklinde diğer bacağınızla da yaptıktan sonra tamamlayabilirsiniz. Yani ne oluyor? Bir set otuz e, hareket olmuş oluyor. Diğer hareketimizi de göstermek istiyorum. O hareketimizin adı da kickback, arkaya atış. Yani öndeyim. Yine yere değdirmiyorum ayağımı. Eller belde. Şöyle parmak ucuyla denge sağlayarak başlayabilirsiniz. Kaldırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalça sıkı. on bir, on iki, nefes al. on üç, on dört, on beşte gerdirdikten sonra seti bitirmeden hemen diğer bacağınıza geçip burada da bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra bunu üç çarpı otuz şeklinde yaparak hareketimizi bitirebilirsiniz. Evet, bugün terabantla çalıştık.
Bu hareketler e, bacak, sırt, omuz olarak antrenmanınızı tamamlamanıza, tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Lütfen diğer çekimlerimiz için Avcılar Belediyesi sosyal medya hesaplarını takipte kalın. Güzel İnsanlar Kenti.